Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden izleyiciler. Tüm Kutsal Kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni Ahit kitaplarını incelerken Filipililere mektubun ikinci bölümüne on ikinci ayetten başlayarak bölümün sonuna kadar ulaştık. Son bölümde Mesih'in alçak gönüllülüğünün evrelerinden, Mesih'in yüceltilmesinin ve Tanrı'nın onu onurlandırmasının evrelerinden bahsettik. Ve biliyoruz ki Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı. Geçmişte kendini alçalttı. Ama şimdi Tanrı onu çok yükseltti ve gelecekte İsa'nın adıyla her diz çökmeli ve her dil Tanrı'nın yüceliği için İsa Mesih'in Rab olduğunu itiraf etmelidir. Öncelikle bugün stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum Rabbin hizmetkarı Farid Zaki kardeşe hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz Farid kardeş.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Farid, on ikinci ayetten başlayan ayetlerin konusu nedir?
Mesih'in zihni pratikte hayatımızda nasıl görünür? O bize Mesih'in, Mesih'te cisimleşen zihnini ve onun inişini sundu. Peki bu bize nasıl uygulanacak? Hristiyanlar olarak hayatımızda Mesih'in zihnini nasıl yaşarız?
Tamam.
Tamam. Modeli belirledikten sonra Filipililerin Mesih'in zihnini nasıl yaşadıklarını üç açıdan anlatıyor. Evet, üç açıdan. Pavlus kendini model olarak sunar.
Pavlus'un oğlu hizmetkar Timoteos da bir modeldir. O zaman Filipi Kilisesi'nden bir mümin olan Epafroditus bu düşünceyi yaşamıştır.
Tamam, on ikinci ayette diyor ki, öyleyse sevgili kardeşlerim her zaman söz dinlediğiniz gibi, yalnız ben aranızdayken değil ama şimdi yokluğumda kurtuluşunuzu saygı ve korkuyla sonuca götürmek için daha çok gayret edin. Bu sözler üzerinde biraz düşünelim diyorum. Bu, Filipililerin kurtuluşunun eksik olduğu ve korku ve titreyerek tamamlanması gerektiği anlamına mı geliyor? Böyle bir sonuç çıkar mı?
Önemli ve sık sorulan bir soru. Kurtuluşun önceki bölümlerinde de söylediğimiz gibi birçok anlamı var. Burada şimdiki zamanda kurtuluştan bahsediyor. Neyden? Filipi Kilisesi her taraftan tehlikelerle çevriliydi. Dışarıdan zulüm, içeriden bölünme işaretleri. Pavlus burada onları teşvik ediyor ve şöyle söyleyerek motive ediyordu. Dikkatli olun, şeytan tanıklık etmeyesiniz diye sizi korkutmak istiyor ve birleşik bir kilise olmamanız için sizi içeriden bölmek istiyor. O halde bu imtihanlara karşı uyanık olun ve kurtuluşunuzu gerçekleştirin. Yani dışarıdan korkmayın ve içeriden bölünmeyin. Ve bunu dikkatli bir şekilde yapın. Korku ve titreme ifadesi çok güzel. Bazılarının Ayad kardeş Hristiyan hayatını hafife aldığını görüyorum. Biri şöyle derdi, ben bir inananım. Mesih'i aldım ve bir deneyimim var. İyi ama nasıl yaşıyor? Her gün İncil'i incelemek, dua etmek ve kendini incelemekle vakit geçirmek ya da bir günah işlerse diye Rab'be itiraf etmek ve istediği gibi yaşamak umrunda değil. Aslında bu lütuf yoluyla kurtuluş hakkında çok yanlış bir imaj sunmaktadır. Çünkü lütufla kurtuluş bana kurtarıldıktan sonra her gün kurtuluşumu yaşamak ve hayatımda Tanrı'yı yüceltmek için istekli olmam gerektiğini öğretiyor. İtiraf, tövbe ve terk ederim.
Yani sonsuz kurtuluş bu değil ama yol tuzaklarından, yol denemelerinden ve yol sorunlarından kurtuluş.
Hayır. Doğru.
on üçüncü ayet, çünkü kendisini hoşnut edeni hem istemeniz hem de yapmanız için sizde etkin olan Tanrı'dır. Farid kardeş, on üçüncü ayetteki bu ifadelerin açıklanmaya ihtiyacı var.
Kendi kurtuluşunuzu kendiniz yaratın diyerek onları teşvik eder. Böylece ona cevap verebilirler. İstek zor, kendi içimizde savaşa dayanamayacak kadar zayıfız. Onlara dedi ki, sizde çalışan bir güç var. Bu Tanrı'nın olağanüstü gücü ve Tanrı sende çalışır. Sende iradeyi ve işi yaratmak için çalışır ve bu harikadır. Sadece gelip Rab'be hevesle dua etmeliyim. Ya Rab, seni yüceltmek istiyorum ve şeytanın beni düşürmesinden korkuyorum. Ya da belli bir ayartmadan önce kendimi güçsüz hissettiğimde, Ya Rab, Düşmek istemiyorum, beni destekle. Bize destek olacak. Bu bir taraftan. Diğer taraftan, Ya Rab, sana kulluk etmek istiyorum ama cesaretim yok. Lütfen bana sana şahitlik etme cesaretini ver. Bize verecek. Tanrı bende çalışacak.
Tanrı'nın bizden hoşnutluğu için.
Evet, Tanrı'nın bizden hoşnutluğu için. Tanrı'yı memnun etmek istiyoruz.
Tamam. Tamam.
Amacımız bu.
Tamam. Bir ara verip ardından devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar devam etmek dileğiyle. Hayat Sözü. Bilgeliğiyle ün salmış, milattan sonra üçüncü asırda yaşamış Hristiyan liderlerinden birine bir defasında ilim ve bilgeliği aldığı kaynak sorulduğunda şöyle cevap vermiştir. Öğrendiklerimin hepsi iki kitaba bağlı. İlk kitap görünüşte küçük bir kitap. Diğer kitapsa çok büyük. İlk kitap birçok sayfadan oluşuyor. İkinci kitapsa sadece iki sayfadan oluşuyor. Bu bilge adamın kastettiği büyük kitap, tabiat kitabı. Küçük kitapsa kutsal kitap İncil'dir. Hayat sözüdür. Sevgili izleyiciler, Filipililere mektubun ikinci bölümündeki incelememize devam etmek için geri döndük ve şimdi soru alacağız.
on dördüncü ayette şöyle yazılmıştır. Her şeyi söylenmeden ve çekişmeden yapın. Bu ayet tartışmamamız anlamına mı geliyor?
Her şeyi söylenmeden ve çekişmeden yapın. Tartışmamamız veya çekişmememiz gerektiğini mi söylüyor?
Hatırlarsanız ilk bölümde onun burada Mesih'in zihnini nasıl yaşayacağından ya da alçak gönüllülükten bahsettiğini söylemiştim. Böylece şu sözü uygulamaya başladı. Her şeyi kilisede homurdanmadan ve tartışmadan birlikte yapın. Şikayet birbirine karşı içsel homurdanmadır. Kardeşine mırıldanan kişi aslında ondan hoşnut değildir. Ancak bunu toplum içinde dile getirmeye cesareti yoktur. Bu yüzden homurdanır işte.
Ona karşı bir iç inilti var.
Kardeşine karşı bir iç iniltisi var ama içsel olan bir gün tartışmaya dönüşecek. Tartışma dış çatışma anlamına gelir. Fikirleri çatışan veya birbiriyle tartışan iki kişi veya iki grup. Yani Tanrı'nın meselelerini ya da anlamadığımız her şeyi tartışmaktan değil, dış çatışmadan bahsediyor. Onlara şunu söylemek istiyor. İçten birbirinize karşı söylenmeden, yani homurdanmadan ve dıştan da tartışırken barış içinde birbirinizle çekişmeden konuşabilmek için Mesih'in zihnine ihtiyacınız var.
on beşinci ayet, yaşam sözüne sımsıkı sarılarak aralarında evrendeki yıldızlar gibi parladığınız bu eğri ve sapık kuşağın ortasında kusursuz ve saf Tanrı'nın lekesiz çocukları olasınız. Söylenme veya çekişme varsa Tanrı'nın çocukları değiller. Söylenme veya çekişme yoksa Tanrı'nın çocukları oluyorlar. Böyle bir şart var. Ne diyeceksiniz bunun hakkında?
Burada insanların onları nasıl gördüğünden bahsediyor. Tanrı'nın onları nasıl gördüğünden değil. Tanrı'nın önünde onlar Tanrı'nın çocuklarıdır. Tanrı'dan yeniden doğmuşlardır ve bu statü sabittir, değişmez. Ama bazen Tanrı katında bilinen ve sağlam bir konuma sahip olanların insanlara karşı davranışları bu gerçeği göstermez. O da onlara şöyle der: Sizin aranızda çekişme değil de esenlik varken, Tanrı'nın çocukları olduğunuz kusursuz bir şekilde insanların önünde belli olur. Ve siz de insanların huzurunda kusursuz olursunuz. Elçi Yuhanna, işte Tanrı'nın çocuklarıyla iblisin çocukları böyle ayırt edilir dedi.
Doğru.
Sadakat, kutsallık ve e, tanrısallık yaşamıyla tecelli etmeliyiz.
Yani insanların karşısındaki doğru davranış beni Tanrı'nın çocuğu yapmaz. Ancak Tanrı'nın çocuğu olduğumun bir kanıtıdır.
Kanıtlıyor.
Bu bir kanıt. on altıncı ayette şöyle devam ediyor. Yaşam sözüne sımsıkı sarılarak aralarında evrendeki yıldızlar gibi parladığınız bu eğri ve sapık kuşağın ortasında kusursuz ve saf Tanrı'nın lekesiz çocukları olasınız. Öyle ki boşuna koşmadığımı, boşuna emek vermediğimi görerek Mesih'in gününde övünecek bir nedenim olsun. Kanım imanınızın sunusu ve hizmeti üzerine adak şarabı gibi dökülecek olsa da seviniyor, hepinizin sevincine katılıyorum. Aynı şekilde siz de sevinin ve benim sevincime katılın. Onlardan bahsetti. İnançlarının kurbanı üzerine döküldüğünü söyleyerek kendinden bahsetti. Doktor Farid, bahsettiği bu iki görüntü nedir?
İlk görüntü diyor. Yaşam sözünü sıkıca tutuyor. Sana ulaşan sözü başkalarına sunmaya devam et. Yani tanıklık etmeye devam et. Ve tanıklık etmeye devam ettiğinde bu beni sevindiriyor. Ey Pavlus, neye sevineceksin? Hayatımı boşuna harcamadığıma, hayatıma en iyi yatırımı yaptım. Seni Mesih'e kazandım ve senin öğrenciliğini yaptım. İşte böylece Mesih'in hizmetkarları ve tanıkları oldunuz. Bu bir taraftan ilk görüntü. Sözü sımsıkı tutan bir kişi ve sözün insanları aydınlatan ışığı. İkinci görüntü, kendisi hakkında döküldüğünü söylüyor. Pavlus'un hayatı onun için değerli değildi.
Hizmette çalışıyor, hizmette fedakarlıkta bulunuyor ve hizmette ölmeye hazır. Böylece kendini içecek sunusuna benzetti. Eski ayete atıfta bulunduğumuzda, Tanrı'nın yakmalık sunusu ve esenlik sunusu üzerine belirli bir miktar şarap dökülmesini emrettiğini ve buna içme sunusu adını verdiğini anlarız. Sanki şunu der gibi, kurbanlar sunuyorsun, övgü kurbanları sunuyorsunuz ve bana bir adak gönderiyorsunuz ve ben de üzerinize dökmelik sunusu olarak canımı dökmekten memnunum.
Böylece onların kendisine ve Rabbe olan hizmetini büyük kısım olan kurban, kendi hizmetini ise küçük kısım olan dökmelik sunu olarak kabul etti.
Evet, kurban.
Aslında hizmeti çok daha büyük olmasına rağmen.
Evet.
Öyle değil mi Farid kardeş?
Evet ama bu başkalarının hizmetini kendi hizmetinden daha büyük görmek için Mesih'in zihnidir.
Şöyle diyor, kanım imanınızın sunusu ve hizmeti üzerine adak şarabı gibi dökülecek olsa da seviniyor, hepinizin sevincine katılıyorum. Aynı şekilde siz de sevinin ve benim sevincime katılın. Bize kolektif neşeden ve bir kişinin nasıl birçok kişi için neşe kaynağı olabileceğinden bahsedin.
Birincisi, bir inananın veya bir hizmetkarın nefsi inkarla dolu olduğu ve kendisinin olanı aramadığı ve kendinden bahsetmediği zamanki durumu.
Doğru.
Ve inananlar sadık olduklarında, öz motivasyonları olmadığında ve Mesih'i yüceltmek istediklerinde hizmetkar için her zaman bir sevinç kaynağı olacaklardır.
Hizmetkar için. Doğru. Tamam. on dokuzuncu ayetten başlayarak Timoteus olan bir karakter ortaya çıkmaya başladı ve Pavlus onun hakkında şöyle diyor. Durumunuzu öğrenmek, böylece içimi rahatlatmak üzere yakında Timoteus'u yanınıza gönderebileceğime ilişkin Rab İsa'da umudum var. Timoteus gibi düşünen, durumunuzla içtenlikle ilgilenecek başka kimsem yok. Herkes kendi işini düşünüyor. Mesih İsa'nınkini değil. Ama Timoteus'un değerini kanıtlamış biri olduğunu, babasının yanında hizmet eden çocuk gibi müjdenin yayılması için benim yanımda hizmet ettiğini bilirsiniz. Durumum belli olur olmaz onu size göndermeyi umuyorum. Ben de yakında geleceğim. Bu konuda Rab'be güveniyorum, diyor. Evet, Timoteus'un kişiliği hakkında çok güzel sözler. Timoteus'un karakteri hakkında ne söylemek istersiniz?
O şu karakterlerle karakterize edildi. Birincisi, hizmetinde samimiydi, durumunuzla içtenlikle ilgilenecek başka kimsem yok. İkincisi, Pavlus'la aynı zihne sahip. Timoteus gibi düşünen, durumunuzla içtenlikle ilgilenecek başka hiç kimsem yok.
Yunanca benzer düşünen kelimesi tam benim gibi düşünen anlamına gelir. Timoteus da aynı şekilde düşünüyordu. Kendisinin olanı değil, başkalarının iyiliğini arıyordu. Üçüncüsü, oğlu olarak babası Pavlus'la birlikte hizmet etmeyi kabul etti. Elçi Pavlus'tan bağımsız olmadı. Her zaman onun yanında kaldı ve bunlar bize Mesih'in Timoteus'taki zihnini gösteren harika karakterler.
Tamam, Kutsal kitabın onun hakkında burada söylediği, durumunuzla içtenlikle ilgilenecek başka kimsem yok. Rabbin sürüsü onunla içtenlikle ilgilenecek birine ihtiyaç duyar. Herkes kendi işini düşünüyor. Mesih İsa'nınkini değil.
Kesinlikle.
Doktor Farid, ya herkes İsa'nın görkeminden vazgeçerse ve Mesih'e ait olanı umursamazsa, herkes ister vaiz ister şarkıcı olsun yalnızca kendi işleriyle ilgileniyorsa ve yerel kilisedeki herkes adını yüceltmek için bir arayış içindeyse bu durum kutsal kitapta nasıl anlatılır?
Bu durum, deyim yerindeyse Vahiy kitabının üçüncü bölümünde bahsedilen Laodikya'daki kilisenin durumuna benzer. Peki bu durum nedir? Herkes ne kazanacağına ve Mesih'in işlerinden ne fayda göreceğine bakıyor. Elbette böyle bir durumda Mesih'in düşüncesi kendisini değil, başkalarını umursadığı halde ne tanıklık ne de meyve vardır.
Yani meyve yok.
Başkaları hakkında.
Kendisini itibarsızlaştırdı, kendini alçalttı, canını ölüme verdi, kendini verdi.
Alçalttı.
Aşağıdaki ayet yirmi beşinci ayette Epafrodit olan başka bir karakterden bahseder. Ama muhtaç anımda bana yardım etmek üzere gönderdiğiniz elçiyi, omuz omuza mücadele verdiğim kardeşim ve emektaşım Epafroditus'u size geri yollamayı gerekli gördüm. Çünkü hepinizi özlüyor, hasta olduğunu öğrendiğiniz için çok üzülüyordu. Bu saygılı karakter hakkında ne biliyorsunuz?
Hasta. Burada onun hakkında yazılanlar ve aynı mektubun dördüncü bölümünde onun hakkında bahsedilenler dışında hiçbir şey bilmiyoruz. Tek bildiğimiz onun kiliseden bir kardeş olduğu. Hediyeleri nelerdi? Bilmiyoruz. Bariz yetenekleri olabilir ve hizmeti basit olabilir. Ama bildiğimiz şey onun her zaman müsait ve gönderilmeye hazır olduğu. Ve bu arada kişi göndermeyi sever. Ancak gönderilmek, başkalarına hizmet etmeye hazır olduğu anlamına gelir. Böylece Filipi Kilisesi onu, sunularını zindanda Pavlus'a taşımak için gönderdi. Pavlus'a vardığında, Pavlus da e, onu Filipililere gönderdi. Ancak Epafrodit bu yolculuk sırasında zorluklara katlandı. Yunanistan'dan Roma'ya seyahat etmesi gerektiğini Ve seyahatin karadan veya denizden yapıldığını hayal edin. Bu çok zor. Hastalandı.
Tehlikeler.
Tehlikeler ve hastalık. Hastalığı ölüme yaklaştıkça arttı. Pavlus onun hakkında şöyle diyor. Çünkü Mesih'in işi için ölüme yaklaştı, canı için değil. İyi bir karakterdi. Ve Rab ona merhamet ettikten ve iyileştikten sonra, Pavlus'un onu teselli etmesi için ona fena halde ihtiyacı vardı. Pavlus ona dedi ki, eğer seni korursam, Filipi'deki kilise seni kaybedecek. Seni seviyorum ama onların üzülmesini de istemiyorum. Filipi'deki kiliseye geri gönderdi. Kendini reddetmenin ve her zaman başkalarını önemsemenin inanılmaz güzel bir görüntüsü.
Tamam, tamam. Bir ara verip ardından çalışmamıza devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra devam etmek üzere.
Kutsal kitabı incelemenin birçok yöntemi vardır. Bunlardan en önemlisi kitapların incelenmesidir. Yani onları büyük yorumcuların değerli açıklamalarından kitap kitap inceliyorum. Ayrıca hayatımda güzel ve etkili olan çeşitli çalışmaları da inceliyorum.
Sevgili izleyiciler, Filipililere mektubun ikinci bölümündeki incelememize devam etmek için geri döndük. Sorunuz?
Ee, yirmi altıncı ayette Elçi Pavlus Epafrodit adlı birinden bahseder. Çünkü hepinizi özlüyor. Hasta olduğunu öğrendiğiniz için çok üzülüyordu. Gerçekten de ölecek kadar hastaydı. Ama Tanrı ona acıdı diyor. İnananın hastalanmadığına dair şu sıralar yaygınlaşan konuşma hakkında sizlerin de görüşlerinizi almak istiyorum. İnananın hastalanmadığı doğru mu? Ama burada onun hasta olduğunu ve neredeyse ölmek üzere olduğunu görüyoruz.
İnananın hasta veya fakir olmadığı fikri. İnanan fakir veya hasta olursa bu bir lanet midir? Hastalanmamak veya fakirleşmemek inananın normal durumu mudur? Bu konuyu açar mısınız lütfen?
Kutsal kitabı incelediğimizde şunları öğreneceğiz. Mesih'i kurtarıcı olarak kabul eden inanan, ruhunun kurtuluşunun tadını çıkarır. Ruhu kurtarıldı ve kurtuluş budur. Ama geriye bedenin kurtuluşu kalıyor. Bedenin kurtuluşunun anlamı nedir? Onu günahın sonuçlarından kurtarmaktır. Günahın bedendeki sonuçları arasında hastalık da vardır.
Romalılar sekizde Elçi Pavlus bu sözü, yani bedenlerimizin kurtulmasını özlemle bekleyerek içimizden inliyoruz. Bu yüzden bu bedenin kurtuluşunu bekliyoruz. Buna rağmen şimdi kurtuluşun tadını çıkarıyoruz. Çünkü Mesih'te onun kanı aracılığıyla kurtuluşa sahibiz. Kurtuluş aldık. Ama bu beden bazen acı ve hastalık çeker mi? Evet çeker. Neden? Henüz kurtulmadığı için. Yani buna ek olarak günah nedeniyle düşmüş bir dünyada yaşıyoruz. Tamam mı? İşte hizmet yolunda olan biri ve öyle hizmet eden bir kimse hasta olmaktan çok muaf tutulmalıydı. Ama kötü hava, meşakkat ve sıkıntılar nedeniyle hizmet yolunda hastalığa maruz kaldı. Hastalığı ölecek kadar arttı. Ama Tanrı müdahale etti ve onu iyileştirdi. Tanrı'nın bazen dindar inananların ve ona hizmet edenlerin hastalanmasına izin vermesine şaşırmadım. Bunun Tanrı'nın onlara kızgın olması veya bir günahı olması veya bir ceza olması ya da onların bir laneti olması nedeniyle olduğunu düşünmüyorum. Hastalık hizmet için olabilir, bir inanç sınavı olabilir ya da kişiyi alçak gönüllü tutmak. Gururlanmayayım diye bana bedende bir diken, beni yumruklamak için şeytanın bir meleği verildi.
Bunu bir lanet değil, hediye olarak görüyordu.
Hediye, evet.
Pavlus hastaydı, Timoteus hastaydı, Epafroditius hastaydı. Onlar tanrısaldı ve Rab'be yakındı ve hizmetkarlardı.
Evet. Aynen öyle, evet.
Evet, tamam. yirmi altıncı ayette bu büyük karakter hakkında şöyle diyor. Çünkü hepinizi özlüyor, hasta olduğunu öğrendiğiniz için çok üzülüyordu.
Evet.
İnananların onun hasta olduğunu işittiklerini öğrenince üzüldü ve kederlendi. Kendi haline değil, hasta olduğunu öğrenince üzülen inananların haline üzülüyordu. Azizlere karşı bu duygu ve özlemleri bize anlatmanızı istiyoruz Doktor Farid.
Bu günümüzde tam tersini gördüğümüz çok yüksek bir standart. Kişi bir sağlık sorununa maruz kalırsa ve başkaları buna büyük bir özen ve anlayış göstererek yanıt vermezse, kendisine acır ve başkalarını suçlar. Aslında öğreti tam tersi.
Her ne kadar çok sayıda kardeş olsa da ona şimdiden sempati gösterdiler. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Kardeşleri ona sempati duymadığı için üzülüyordu.
Bencil bir insan böyledir ama Sürekli kendine odaklanmayan bir kişi tabii ki Mesih'te kardeşleri kendisi için üzülüp dua ettiğinde bundan mutlu olur ama aksi durum olursa da bundan dolayı sıkıntı duymayı, acı duymayı barındırmaz.
Bu psikolojik ve ruhsal olgunlukla bağlantılı mı? Yani Rab'den razı olan kişi, inananlar onu cesaretlendirirse sevinir ancak kimse onu umursamaz veya teşvik etmezse ona yetecek olana sahiptir. Rabbinin ona takdiri.
Kesinlikle. Katılıyorum. Ancak konuşmamızda aşırılık yapmamak için bir şey söylemek istiyorum. Birileri konuşmamızdan anlamasın ki aramızda hasta veya acı çeken insanlar bulduğumuzda onların manevi standartları yüksekse onları umursamazsak üzülmeyeceklerini varsayıyoruz. Birbirimize sahip çıkmamızı emreden bir ayet daha vardır. Sevinenlerle sevinin, ağlayanlarla ağlayın. Ama diğer taraftan dediğiniz gibi olgun olmayan ve bir hizmetle meşgul olmayan kişi, kilisedeki kardeşleri onu umursamadığında üzülen kişidir. Bu kişinin hizmet etmediğini söylediğim için beni bağışlayın. O halde neyle meşgul?
Kendiyle meşgul.
Evet. Ama ben hizmetle meşgulsem, o zaman kimin beni umursadığı ya da umursamadığıyla aklım o kadar ilgilenmez, değil mi?
Kim beni umursamazsa ben onu umursardım.
Kesinlikle.
İnisiyatifi ele alalım. Aynen öyle.
İnisiyatifi ele alalım.
İnisiyatifi ele alalım. Sadece sözle tepki göstermeyelim, eyleme de geçelim.
Kesinlikle.
yirmi dokuzuncu ayette onun hakkında şöyle denilmekte. Onu Rab'de tam bir sevinçle kabul edin. Onun gibi kişileri onurlandırın. Çünkü sizin bana yapamadığınız yardımı yapmak için canını tehlikeye atarak Mesih'in işi uğruna neredeyse ölüyordu. Bu karakter hakkında son bir yorum istiyorum. Onun gibi kişileri onurlandırın.
Kilisenin saygı duyması gereken kişi kimdir? Kulağa hoş gelen vaazlar veren veya olağanüstü yeteneklere sahip olan biri değil. Kendini inkar ve alçak gönüllü hizmetle karakterize edebilmiş olan kişidir. Ve aslında bu standarda ihtiyacımız var. Kendini inkar edenleri ve başkaları için emek harcayanları, önde, dışarıda görünmeyi istemeyenleri e, onurlandırmamız gerekiyor. Genellikle vaaz etmeye ve yalnızca benzersiz armağanlara saygı gösterme eğilimindeyiz. Kendini zorlayan kişiyi onurlandırmamız gerekir.
Sürüye saygı duyulması için hükmeden insanlar var.
Evet.
Ancak burada İncil onurlandırılması gereken kişinin Mesih'in adı için kendini riske atan ve herkese hizmet eden kişi olduğunu söylüyor bizlere.
Doğru. Doğru.
Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik.
Amin.
Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz.
Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Bu bölümü inceledikten sonra Pavlus'un kendisi ve Timoteus hakkında söylediği İsa Mesih'in kulu ifadesinin anlamını anladım. Pavlus ve Timoteus İsa Mesih'in kulları. Kendimden başkası olan İsa Mesih için yaşamak ve benim kişisel durumumu değil, başkalarının durumunu önemsemek demektir. Evet.
Tamam.
Kendi kurtuluşunuzu kendiniz yaratın ayetinin anlamını açıklamanız gerçekten hoşuma gitti. Çünkü Mesih'in çarmıhtaki kurtuluşunun yeterli olmadığını söyleyen tanıdıklarımla tartışmalarla karşılaştım. Ve kurtuluşumu gerçekleştirmek için yapılması gereken başka yükümlülükler olduğunu ve kendi kurtuluşunuzu gerçekleştirin ayetine atıfta bulundular. Onlara cevap veremedim. Mesih'in işinin mükemmel olduğuna inanıyorum.
Teşekkürler. Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Doktor Farid. Tanrı sizi korusun.
Teşekkür ederim. Sizi de korusun.
Değerli izleyicilerimiz, bugünkü bölümde Mesih'in zihninin onu yüceliğin zirvesinden getirdiğini, kendisini itibarsız kıldığını, kendini alçalttığını ve ölüm noktasına, hatta çarmıhın ölümüne bile itaat ettiğini öğrendik. Aynı düşünce Pavlus'u da harcadı, kendini önemsemedi. Bu nedenle sevgili kardeşlerim, Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın, sarsılmayın, Rabbin işinde her zaman gayretli olun diyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.